bim Aktüel'den tek fiyat on lira ürünlerle on beş Nisan iki bin yirmi iki aktüel ürünlerini inceliyoruz. Keramika İnci serisinden, seramik kahve fincanı tek kişilik iki parça on lira. Plastik tencere, kapaklı saklama kabı dört litre kapasiteli on lira. altı parça seramik, mini çerezlik tabak takımı yirmi lira. Dekoratif metal, üçlü duvar rafı yetmiş beş lira. Ay yıldız model, iki parça metal çerezlik on lira. Lavdan dalgalı cam kase seti, üçlü takım on lira. Kesim matlı desenli, badye çeşitleri on lira. Renkli büyük kahve fincan takımı, on iki parça altı kişilik set yetmiş lira. Hisar Optima'dan, çelik lüks demlik bir buçuk litre kapasiteli altmış beş lira. Amber cam sunum kasesi, ikili takım on lira. Katlanır çok amaçlı silikon bardak çeşitleri on lira. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz, gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. dört çekmeceli damla desen, plastik düzenleyici çeşitleri elli lira. Kili desenli kupa seti on lira. Cam sprey yağlık çeşitleri, iki yüz elli mililitre kapasiteli on lira. Esse'den desenli emaye, süt gümü bakraç üç litrelik ürün elli beş lira. Titiz'den karpuz model, dondurma kalıbı dörtlü set on lira. Avuç içi silikon, sarımsak rendesi yedi lira. Ferfor ve standlı, üç parça tuzluk biberlik set on beş lira. Üçlü pasta yapım seti de gelecek arkadaşlar, döner stand, kesme teli ve paletten oluşuyor set yetmiş lira. Ayaklı hazneli, lüks rende on lira. Altın yaldızlı, dondurma ve tatlı kadehi ikili takım on lira. Birino Gusto'tan, granit karnıyarık pilav tenceresi yüz yetmiş lira. Örgü kenarlı, kadınlar için çanta çeşitleri otuz sekiz lira. Renkli lüks süzgeç, otuz santim çapında on lira. Paşabahçe'den renkli kapaklı, üçlü cam kase seti on lira. Paşabahçe Timeless serisinden, yaldızlı altı parça kahve yanı bardak kırk lira. Lale model, lüks plastik kaşıklık on lira. Ahşap saplı, emaye sos tavası çeşitleri on iki santim çapında yirmi beş lira. Lavdan dip boyalı, altı parça cam çay tabağı on lira. Üçgen metal ayaklı, kitaplıklı çalışma masası yüz kırk beş santime doksan santim ölçülerinde iki yüz on lira.
altı parça desenli, Newborn China pasta tabağı seti elli beş lira. Gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri yorumlara, bizi hangi şehirden izliyorsanız onunla birlikte yazın, hepsini tek tek okuyorum. Pasta ve kek fanusu çeşitleri de olacak, her biri yirmi beş lira. Lüks krom tuvalet kağıtlığı otuz lira. Bölmeli tek fiyat, bambu çerezlik çeşitleri on lira. İki katlı bambu sunumluk otuz lira. Paslanmaz çelik lüks sofra organizeri otuz iki lira. Desenli bir buçuk litre kapasiteli, pratik kapak cam termos kırk beş lira. Üçlü renkli lüks, badye seti karma renklerde yirmi üç lira. Lavdan kulplu yirmi iki santim çapında, cam salata kasesi on üç lira. Desenli seramik, on beş santimlik tren saksı çeşitleri on lira. Renkli ibrik, süzgeçli limon sıkacağı çeşitleri on lira. Kütahya porselenden, iki kişilik dört parça platin kahve fincan seti kırk bir lira. Dijital baskı desenli, ikili banyo paspas takımı otuz lira. üç kapaklı mega, çok amaçlı konsol yüz yirmi santime doksan dört santim ölçülerinde iki yüz lira. Desenli emaye, on iki santimlik kavanoz çeşitleri yirmi lira. Paslanmaz çelik yirmi altı santimlik, kulplu süzgeç çeşitleri yirmi lira. Renkli metal, sarkıt avize çeşitleri de olacak, her biri otuz beş lira. Metal saplı otuz santimlik, silikon çırpıcı çeşitleri on lira. Vestel tarçın serisinden, bin mililitre kapasiteli cam hazneli doğrayıcı yüz kırk lira. Kirli melamin, midye model çerezlik çeşitleri on lira. on beş litre kapasiteli, derin saklama kutusu yirmi lira. Roz standlı, üç parça cam yağlık sirkelik seti yirmi sekiz lira. Lütfen videoya beğeni atıp kanala abone olmayı unutmayın, desteklerinizi mutlaka bekliyorum. İki çekmeceli, siyah renk akıllı orta sehpa iki yüz elli lira. Dalgalı kaymaz, kırk santime otuz santim büyük boy desenli tepsi on yedi lira. Karaca'dan beş parça, standlı kırmızı bıçak seti yüz lira. Bişli yıldız model kurabiye kesici kalıp on lira. Emaye otuz sekiz santimlik, derin fırın tavuk tepsisi yirmi beş lira. dört litre kapasiteli, mermer desenli emaye bakraç çeşitleri otuz yedi lira. Berlin Dinamik serisinden, dörtlü granit tencere ve tava seti, cam kapaklı set üç yüz lira. Lav Lale serisinden, üçlü kısa meşrubat bardak seti on beş lira.
Paşabahçe Zest serisinden, kaşıklı cam şekerlik ve saklama kabı çeşitleri on üç lira. Üçlü bambu kapaklı cam kavanoz seti yirmi sekiz lira. Çekmeceli bölmeli, yirmi santimlik saklama kutusu yirmi lira. Luminarc'tan üçlü, renkli temperli kase seti yirmi lira. Kek Bırak dört yüz elli mililitre hazneli, el rondosu çeşitleri yirmi beş lira. Antonio'dan paslanmaz çelik, otuz parça çatal, kaşık ve bıçak seti doksan lira. Desenli yaldızlı, sütlük ve sosluk çeşitleri on üç lira. Lütfen videoya beğeni atıp kanala abone olmayı unutmayın, desteklerinizi mutlaka bekliyorum. Tüy dekorlu iki parça, salata sunum seti yirmi üç lira. Tüylü desenli emaye tencere seti on iki, on dört ve on altı santimlik üç tencere altmış lira. Killi renkli cam sunumluk set on lira. Bambu standlı sekizli cam, baharatlık seti elli lira. Ayaklı otantik metal, kırk santimlik tepsi sunumluk kırk beş lira. Domates şekilli yirmi santimlik, yanmaz yapışmaz tava otuz beş lira. beş parça tavuk ve et sunum seti elli lira. Çift renkli, çok bölmeli ahşap kitaplık yüz doksan santime seksen santim ölçülerinde iki yüz yirmi lira. Paşabahçe'den renkli desenli, ayaklı pasta fanusu çeşitleri kırk beş lira. İki kapılı iki çekmeceli gardırop, yüz seksen santime seksen beş santim ölçülerinde dört yüz lira. Ayaklı kapaklı, lüks lokumluk ve şekerlik yirmi lira. Esse'den ikili cam kapaklı, mini tencere ve kaçerola çeşitleri, her biri kırk lira. Bambu detaylı seramik, altı parça lüks banyo seti yetmiş beş lira. Yuvarlak otuz beş santimlik, şık cam tepsi otuz lira. Altın yaldızlı dört parça, kapaklı kaşıklı seramik fincan yirmi lira. Bambu standlı seramik, desenli beş parça baharatlık seti elli lira. Üçlü renkli seramik vazo seti yirmi dokuz lira. Lale figürlü otuz santimlik, sunum standı otuz beş lira. Goldmaster Pratik Plus serisinden, mısır patlatma makinesi seksen beş lira. Üçlü dekorlu meşrubat bardak seti yirmi lira. Borosilikat demlikli, düdüklü çaydanlık takımı yüz lira. Katlanır yuvarlak, mutfak ve balkon masası altmış santim çapında yüz otuz lira. Paşabahçe'den desenli, altı parça cam pasta tabağı elli lira. Renkli opal tereyağlık çeşitleri yirmi lira.
Cam saksıda, canlı çiçek mini orkide otuz beş lira. Hascevherden küre çaydanlık takımı, bir litrelik demliği iki litrelik suluğu var doksan üç lira. Ayaklı renkli cam, altı parça kase seti otuz üç lira. Ahşap ayaklı, puf tabure çeşitleri her biri altmış lira. Renkli lüks süzgeç, otuz santim çapında on lira. Lavdan kulplu yirmi iki santim çapında, cam salata kasesi on üç lira. Videoya beğeni atıp kanalımıza mutlaka abone olun, desteklerinizi bekliyorum. Gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.